Yine mekanımıza geldim. Biraz kuru ağaç topladım. Birazdan ateşimi yakacağım ve güzel bir köz çayı yapacağım burada. Hastamın yemeğini yedirdim. Bakımlarını da yaptıktan sonra direkt buraya geldim. Evet, güzelce ateşimi yaktım. Hafiften rüzgar esiyor. Çok güzel bir hava var. Yine yüksek yerdeyiz tabii. Burada rüzgar eser. Közümün olmasını bekliyorum. Bir yandan da çeşmede suyumu dolduracağım. İşte bu şekilde sularımı dolduruyorum. Çeşmemin havuzunun içerisinde temizleyeceğim giderken. Mis gibi suyumuz akıyor. Çaydanlığımı közün üzerine götürüp bırakıyorum ve kaynamasını bekleyeceğim. Yaklaşık 15-20 dakikaya kadar kaynamış olacak. Evet, közde hafif hafif çayım kaynamak üzere şu anda. Birazdan bakacağım kaynadı mı diye. Bu esnada suyumu da dolduruyorum. Buranın suyu da epey eksildi. Daha önce çok akıyordu. Şimdi damla damla akmaya başladı. Şöyle havuzdaki suyu da dalların dibine bırakayım. Daha sonra havuzun içini temizleyeceğim. Karşı tarafta küçük ağaçlar var. Onlara doğru gidiyor bu su. Önce bu ağaç sulanıyor, oturmuş olduğum gölgesinde. Daha sonra da ilerideki küçük ağaçlar sulanıyor. İşte böyle şıkır şıkır su sesleri, kuş sesleri, huzur verici bir yer. Çaydanlığımızdaki suyumuz kaynadı. Çayımızı demledim. Yaklaşık 20 dakika bekledikten sonra 20 dakikanın ardından bakalım çayımız nasıl oldu. Evet, güzel bir çay. Kıpkırmızı tavşan kanı gibi ortaya çıktı şu anda. Bakır çaydanlıkta hafif hafif közde demini alarak çayımız demlendi. Biraz müzik, biraz kitap derken çok güzel vakit geçiyor burada. Rüzgar da hafiften ılgıt ılgıt esiyor. İşte çayımızın enfes görüntüsü. Manzarayı izleyerek çayımızı yudumluyoruz. Maşallah maşallah diyelim. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.